Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hiç şüphesiz Allahu Teala bizleri bu imtihan dünyasında çeşitli şekillerde imtihan etmektedir. Bu imtihanlardan birisi de kişiyi maddi, maddiyat ile imtihan etmektedir. Kimini bu fakirlik ile, kimini ise zenginlik ile imtihan etmektedir. Ya Rabbi bizlere az verip arattırma, çok verip de azdırma Ya Rabbi. Fakir olandan fakirlik ile imtihan ettiğinden sabır ve dua bekler, dua, sabır ve namaz bekler. Zengin kullarından ise şükür, dua, namaz ve bu şu zenginliğin gereği olan zekat ve haccı ve yardımı yerine getirmesini beklemektedir. Hayırlısını isteyelim her zaman. Yani rızkın da, maddiyatın da, paranın da hayırlısını isteyelim. Çünkü hayırsız olan şey bize çeşitli şekillerde zarar verebilir. Dünyamıza da zarar verebilir, ahiretimize de zarar verebilir. Buna örnek olarak bir kıssa vardır, bir gerçekleşmiş olay. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Salebe isminde bir kişi vardı ve bu kişi namazlara erkenden gelir, camide erkenden gelir, ön safları kapar ve böyle takva sahibi, abid, ibadet eden bir kul idi, bir kişiydi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu ve fakir birisiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip bu kişi kendisi için dua etmesini istedi. Zengin olmak için dua etmek, etmesini istedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, ey Salebe, senin için hakkında hayırlı olan budur buyurdu. O üç defa ısrar etti ve ben yok ille de zengin olmak istiyorum deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonunda onun için zengin olması için dua etti. Ve Allahu Teala ona öyle zenginlikler verdi ki zamanla kişi, o kişi namazlara geç gelmeye başladı. Zamanla sabah ve yatsı namazlarına gelemez oldu. İkindi namazlarına işleri yoğun oldu, gelemez oldu. Çünkü bir koyun aldı. O koyun öylesine üredi ki Medine'ye sığmaz oldu. Artık Med- koyunları otlatmaktan, işten dolayı camiye daha da gelemez oldu. Daha da azaldı. En son cumadan cumaya gelmeye başladı ve daha da sonrasında cumaya da gelmeye bıraktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu durum için çok üzülmüştü. Ve Allahu Teala bir süre sonra zekat ayeti, yani neydi? Zenginlerden mallarının kırkta birini, yani malının, malının cinsine ve miktarına göre değişir. Yani oran Koyunda kırkta bir. Bu şekilde küçük baş hayvanlarda, büyük başta otuzda bir. Hani bunlar değişir. Zekat konusu ayrı bir mevzu. Her neyse malının bir miktarını fakirlere vermesini istedi ve bu ayet gelince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden birkaç kişiyi görevlendirdi. Gidin Salebe'den malının zekatını isteyin, zekatını versin. O kadar koyun sahibi oldu. Koyunların Medine'ye sığmaz oldu. Ucu bucağı yok. Yani koyun sürüsünün ucu bucağı belli değil. Öylesine zengin oldu buyurdu. Sonra Salebe'nin yanına gitti bu görevli kişiler. Salebe onlara dedi ki ne, niçin geldiniz dedi. O dedi, onlar dedi ki bizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Allahu Teala sen çok zengin oldun, zenginlerden zekat emrediyor, malının bir miktarını fakirlere vereceksin buyurunca bu haşa işte kendisini dinden çıkaracak sözü söyledi. Allah haraç mı kesiyor gibi bir ifade kullandı ve kaybedenlerden oldu, dinden çıkanlardan oldu. İşte malın da biz hayırlısını isteyelim. Tabii ki para her şey değildir ama hiçbir şeyde para değildir. Para huzuru getirmez ama para, para da bir, bir yerde gereklidir. Yani para hiçbir şeyde değildir, her şeyde değildir. Bundan dolayı biz her zaman hayırlısını, hayırlı bol rızık isteyelim. Kimseye muhtaç olmayacak kadar, Allah'tan başka kimseye muhtaç olmayacak kadar isteyelim. Okuyana fakirlik gelmemesi için zikirler, yani zengin olmak için değil de fakirlik gelmemesi, kendi çapımızda kendimize yetecek kadar, muhtaç olmayacak kadar yetmesi için bir takım zikirler. Öncelikle Allahu Teala Müslümanlara neden sıkıntı verir, neden bela verir? Bunlara dair bir takım konuları işleyelim. Ondan sonra neden yani Allahu Teala bir kişiye neden fakirlik verir? Bunun çeşitli sebepleri vardır. İşte sebeplerden birincisi de burada bir birinci maddede yazan şeydir. Nedir? Taha suresi yüz yirmi dördüncü ayette de geçiyor. Her kim benim zikrimden, Kur'an'dan, namazdan, ibadetten, Allah'ı zikretmekten, Allah'ı anmaktan, Allah'ı hatırlamaktan yüz çevirirse ona dünyada dar bir geçim vardır. Yani geçimi dar ve zor bir şekilde olur. Bu tabii ki dünyadaki cezasıdır. Ahirette de vardır. Bu şekilde. Üçüncü yere, üçüncü maddedeki ayete bakarsak Yunus Aleyhisselam sıkıntılı bir zamandaydı. Yani bu sıkıntı illa maddi de olabilir, manevi de olabilir, başka bir şey olabilir, çocuğundan sıkıntısı var, eşiyle sıkıntısı olabilir, herhangi bir sıkıntı, hastalığı olabilir. Yani bu dediğim şeylerin hepsi de bunun için geçerlidir. Bu üç numaralı yerde de fakirlik için biz olan fakirlik de bir sıkıntıdır. Onun için diye düşünürsek Yunus Aleyhisselam balığın karnına girdi ve balığın karnındayken Allahu Teala'ya dua etti. kırk gün boyunca Ya Rabbi işte la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yok. Ben kendime zulmettim, kendim hata ettim, ben ettim, sen eyleme hani gibi anlamlara gelen bu la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayetini okudu.
Bunu okudu. İşte bu ayette de belirtiyor ki eğer o Allah'ı tesbih edip yüceltenlerden olmasaydı, balığın karnına girdiğinde zikredenlerden olmasaydı, o koskoca peygamber bile olmasına rağmen biz onu o balığın karnından çıkartmaz. Kıyamet koptu ve kıyamet koptuktan sonra, yani nerede ölecektik? Balığın karnında ölecek ve o kıyam insanlar yeniden mahşer, kıyamet koptuktan sonra yeniden diriltileceği güne kadar balığın karnında kalırdı buyuruyor. Yani bizler de bir sıkıntı içerisindeysek, bizler de Allah'ı zikretmez, Allah'ı tesbih etmez, Allah'ı zikretmez isek Allahu Teala da bizleri bu sıkıntı içerisinden çıkarmayabilir. Bu ayete göre düşünürsek. Sıkıntılı zamanlarda bu buradaki sıkıntı diye kastettiğim şey herhangi bir sıkıntı, sadece maddi değil, manevi, başka kişi eşinden, akrabasından, komşusundan, iş yerinden, patronundan, arkadaşlarından, her her türlü şeyden sıkıntısı olabilir. Buradaki sıkıntı duaları, buna dair videomu da hesabımda bulabilirsiniz. YouTube hesabımda bulabilirsiniz. Sıkıntı için tavsiye edilen bir dua, Kelimetül Ferec duası. Burada Arapçası diyor. Burada bir daha yazıyor. Okunuşu ve anlamı. Şimdi biz bu dersimizde bu az önceki şeylere girmeyeceğiz. Sıkıntı için okunması gereken dualar kısmına girmeyeceğiz. Sadece burada fakirlik gelmemesi için tavsiye edilen zikirler. Sadece dua da edebiliriz. Ya Rabbi bana fakirlik verme gibi dua edebiliriz. Ancak ayet ve hadislerde kişi, Allahu Teala bizlere fakirlik gelmemesi için çeşitli e, dualar, çeşitli, çeşitli zikirler buyuruyor. Bizlere bunları öğretiyor. Bizlere bunları tavsiye ediyor. Bizler de bunları yapmalıyız. Bunları da yapmalıyız. Yani sadece hiç bunların hiçbirini yapmayın. Bir Rabbi bana bol rızık ver şeklinde dua etmeliyiz ama bunları da yerine getirsek çok daha güzel olur. Çünkü Allahu Teala ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu şekilde tavsiyeleri de vardır. Hasan-ı Basri Hazretlerine kıtlıktan, fakirlikten, çocuğu olmadığına, yani çocuğu olmayanlar için de işte böyle şikayette bulundu. Çeşitli çeşitli herkesin farklı farklı dertleri var. Hepsi de e, sıkıntılarını iz, belirtti ona. Onlara ne, ne yapalım, ne okuyalım diye bunu Hasan-ı Basri Hazretleri'ne sordular. Onlara da dedi ki hepsine de istiğfar etmesini sordu. Sebebi sorulunca o da şu ayeti kerimeyi okudu. Yani ayette geçen bir şey bu, hadiste değil, ayette geçen bir şey. Çok affedici olan Rabbinize istiğfar edin ki, yani tövbe estağfurullah, hani estağfirullah deyin, Allah'tan bağışlanma dileyin, günahlarınızın bağışlanmasını dileyin ki size gökten yağmur indirsin. Yani bol rızık vermiş olsun, size mal ve oğullar ile yardım etsin. Yani mal, mal versin oğullar, çocuğu olmayan kişiler için, hatta erkek çocuk için yani. Bunu yapsın ve size bahçeler, ırmaklar versin buyuruyor. Yani demek ki neymiş? Sıkıntılar, sıkıntılı zamanlarda fakirlik için de geçerli. Bu evladı olmayan için de geçerli. Evladı, çocuk, hani karı koca çocukları olmuyor. Bunu da sıkıntı ediyorlar. Onlar için tavsiye edilecek zikir nedir? Dua nedir? İstiğfar etmeleridir. Çünkü ayet-i kerimede böyle geçiyor. Rabbimiz böyle buyuruyor.
Hadis-i şerifte de, yani bu ayette geçen şeyi e, hadis-i şerifte de zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, yine buyuruyor aynı buna benzer bir şekilde. İstiğfara devam edeni Allahu Teala her sıkıntıdan, üzüntüden, dertten, geçim darlığından kurtarır, ferahlığa çıkarır ve ummadığı yerden rızıklandırır şeklinde. Az önce de yani bu dersin başında yukarı, yukarıda söylemiştik bir numaralı e, ayette, buradaki Taha suresi yüz yirmi dördüncü ayette sıkıntılarımızın gelmesinin sebeplerinden birisi de neydi? Kişinin günahları sebebiyle. Zaten Allahu Teala ayette bunları belirtiyor. İşte başınıza gelen iyi şeyler Allah'tandır, kötü şeyler kendi el, ellerinizle işlemiş olduğunuz günahlar sebebiyledir. Eğer Allah işlemiş olduğunuz günahları hemen ceza vermiş olsaydı yeryüzünde insan kalmazdı. Bu gibi bu gibi şekillerde çok birçok ayet-i kerime bulunabilir. Yani şey, kişinin başına sıkıntı gelmesinin sebeplerinden birisi de neymiş? Kişinin işlemiş olduğu günahlar sebebiyle Allahu Teala kişiye çeşitli sıkıntılar verebilir. Bu sıkıntı maddi de olabilir, farklı şekillerde de olabilir. Tabii ki para dediğim gibi her türlü sıkıntıyı çözer değil, ancak bazı bir takım dünyevi sıkıntıları çözmede etkilidir. İşte fakirlik gelmemesi için tavsiye edilen bir zikir. Her kim günde yüz kere la havle ve la kuvvete illa billah derse fakirlik ona ebediyen, yani ölene kadar isabet etmez. Zaten ahirette zengin ve fakir olmak diye bir şey söz konusu değil. Ya Allah bizi ahiret zenginlerinden de eylesin. Özellikle orası daha önemlidir. Dünyada bir şekilde yaşayabilir kişi, zor da olsa, çok zor durumda, muhtaç durumda da olsa bir şekilde yaşar, ölür gider. Ancak ahirette öyle bir şey yok. Yani kurtuluşu da yok, sonsuz bir hayat. Başka bir hadis-i şerifte her kim her gece Vakıa suresini okursa ona asla fakirlik gelmez, isabet etmez. Burada kaynakları da yazmaktadır hadis-i şeriflerin. Vakıa suresi üç sayfalık bir sure, Rahman suresinden sonra. En azından bir kere de mealin, yani açıklamalı mealini de okuyalım. Bu sureyi okuyoruz da her gece böyle okuyoruz. Anlamı nedir böyle de, böyle de bilelim yani. Yani bir kere okuyalım hayatımızda, en azından bir kere bir okuyalım. Ondan sonra her gece Arapçasını okuyacağız ancak hani ne okuduğumuzu da bilmiş olalım. Her kim günde yüz kere La ilahe illallahul melikül hakkul mübin derse bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş, yani sadece fakirlikten kurtuluş değil, kabirde de kişiye yoldaş olur. Çünkü kabirde kişi sadece amel, amelleriyle kalacak. Kişiyi kabre kadar üç şey takip eder. Ailesi, sevdikleri, malı ve amelleri. Ailesi, sevdikleri, arkadaşları ve kişinin malı ne yapar? Kişi kabre konulduktan sonra geri döner. Yani onu orada bırakır. bırakır. Ancak ameli devam eder. Yani kişinin ameli kendisiyle gelir. Ahirete kişi ailesini, sevdiklerini götüremez. Malını, mülkünü götüremez. Ancak neyi götürür? Amelini götürür. İşte bu ameli de yaparsa o kişi kabirde bu kişiye bu yoldaş olur. Yani kabirde yalnız kalmaz. Hiç bilmediğin bir yere gidiyorsun ve yalnızsın. İnsan dünyada bile hiç bilmediği bir yere giderken yalnız kalmaktan çekinir yani. Orayı bilen birisi ister ve yanında bir arkadaş ister.
Kabirde yalnız bir şekilde kalmaktansa işte bu okumuş olduğumuz sureler, dualar, zikirler bizlere orada yoldaş olacaktır. Bizlere orada şefaatçi olacaktır inşallah. Bununla birlikte zenginliği celbeder, çeker. Yani kişiyi zengin, kişinin rızkını açar, kişinin bereketlendirir, malını bereketlendirir. Kişi bir dükkan açar, dükkanı bereketli olur. Yani şu bazı kişiler bir dükkan açar, dükkanı tutmaz ve mah, e, batar. Ondan sonra o dükkanı başkasına devreder, e, yerini alan kişi aynı dükkanı devam ettirir ama o zengin olur. Yani Allah kimine rızkı, rızık kapılarını açar, kimine kapatır, kimine bereket verir, kimine vermez. İşte bu zikri okuyan kişi de Allahu Teala zenginliği celbeder, rızık kapılarını açar, bereket, malını bereketli eder, yolunu açar yani. Allah yürü ya kulum der işte. Yani böyle halk arasında böyle bir ifade vardır. Ve cennetin kapısını açar, cennetin kapısını çalar. Bu amel böylesine faziletli bir şey. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin veya Vakıa suresi veya yüz kere la havle ve la kuvvete illa billah demek. Zaten la havle ve la kuvvete illa billah demek de kişinin diğer sıkıntılar içinde okuması gereken tavsiye edilen zikirlerden birisidir. Bu yazıların olduğu adresi videonun açıklama kısmına hepsini atarım. Oradan yazıları okuyabilirsiniz. Bu yazıları kendiniz de alabilirsiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, evinde olan şeylerin bereketsizliğinden şikayet eden bir sahabeye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki sen niçin Ayetel Kürsi okumuyorsun? O herhangi bir yemek veya bir katık üzerine okunursa mutlaka Allahu Teala o yemek ve katığın bereketini çoğaltır. Yani bereketli olması için de. E, Besmele ile başlamak da bereketi artırır. Besmele'nin faziletine dair de bir videom var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Allahu Teala istiğfara devam eden kimsenin her sıkıntısının için bir çıkış yolu açar, her kederi için, üzüntüsü için ferahlık sağlar ve onu hiç beklemediği bir yerden rızıklandırır. Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerif. Her kim istiğfara devam ederse Allah onun hüznünü, sevinci, darlığını genişliğe ve onu ummadığı yerden rızıklandırır buyuruyor. Hazreti Süleyman'ın annesi ona çok uyuma, uyku kıyamette insanı fakir bırakır. Yani kıyamette fakir bırakır derken ahiret fakiri olur. Yani kişinin e, sevap işlemesine engel olur. Kişi uyur, sabah namazını kaçırır. Sabah namazını kılmadığı için günahı işlemiş olur. Sevaplarını bu bu sefer günahı nasıl bu günah nasıl gelecek? Sevaplarına karşılıklı dengelenecek. Bu sefer kişinin sevapları azalır. Ahiret fakiri olmuş olur yani. Sabah uykusu rızka manidir. Yani kişinin fakirlik için sadece zikirler değil, bu, bunlara da dikkat etmiş olması gerekmektedir. Sabah uykusu rızka manidir. Rızıkların dağıtılması sabah namazından sonra, manevi rızıkların dağıtılması ise yani feyiz, feyizlerin dağıtılması ise ikindi namazından sonrasıdır. Bu iki vakitte uyumamaya dikkat edilmelidir. Zaten bu vakitlerde uyumak da kişiye aslında zarar vermektedir. Yani tıbben de zararlıdır. Öğlen vakti uyumak çok faydalı. Akşam zaten mecbur uyuyacak.
Ee, Hazreti Fatıma anlatır. Sabah namazından sonra uyuyunca Hazreti Fatıma'yı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatıma uyandırır. Kızım kalk, gafillere benzeme. Allahu Teala rızıkları sabah vaktinde verir buyurdu. Kaynakları yazmaktadır hadis-i şerifi. Ömrüm uzun, rızkım bol olsun diyen akrabasını ziyaret edip görüp gözetsin. Zaten akrabasını e, görüp gözetmez ve akrabayı ziyaret etmezse, yani sıla-i rahimi keserse bu kişi büyük günaha girer. Büyük günaha girdiğinden dolayı e, Allahu Teala günahlarını ceza olsun diye dünyada sıkıntı verir, ahirette çekmesin diye. Tabi sıkıntının kişiye gelmesinin de bir takım başka sebepleri de vardır. Bunlara dair de bir videom vardır. O videoyu da izleyebilirsiniz. Rızka kavuşan çok şükretsin. Allahu Teala rızık vermiş olduğu kimseye, bolluk vermiş olduğu, zenginlik vermiş olduğu kimseden şükür bekler ve şükrün gereği olan e, zekatı, yardımı e, bunları bekler. Rızkı azalan kimse ise e, ve fakir olan kimse ise istiğfar etsin. Tabi bu demek değil ki öyle her fakir olan günahkar olduğu için, her zengin olan e, çok dindar olduğu için değil. Yani bunun çeşitli sebepleri var. Allahu Teala'nın kişiyi imtihan etmesinin e, çeşitli şekilleri var. Aslında zengin olan için zengini de imtihan ediyor, fakiri de imtihan ediyor. ediyor. Bu dört şeye dikkat eden kimse kendisi ve aile etrafı, e, aile efradı muhtaç duruma düşmez. İşte e, burada e, dördüncüsü vitir namazından sonra konuşmamak. Aslında şöyle bir şey var. E, yatsı namazından sonra kişi e, kon, e, geç yatarsa sabah namazına e, zor kalkar. Gece namazına kalkamaz. E, gece teheccüde kalkamaz. Kişi, kişiye zor gelir. E, bunu, işte bu gibi tehlikelerden dolayı yani vitir namazından sonra aslında sahabe-i kiram yatsı namazından çıkar çıkmaz e, vitir namazını kıldıktan sonra yatıyormuş. Yani gece geç saatlere kadar kişi e, neyle meşgul olursa olsun, bunun meşgul olması, dünyevi bir şeyle meşgul olması kişinin sabah namazına kalkmasına engelse o işi yapması haram olur. Çünkü e, kişinin sabah namazına kalkamaması haramdır. Harama sebep olan şey de haramdır. Sabah kalkınca yapılması tavsiye edilenler de buradadır. E, nikahın zenginlik sebebi oldu. E, içinizden belki burada bir ayet-i kerime yazıyor. Nur suresi otuz ikinci ayet. İçinizden bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden e, salih kişileri, e, yani bunları evlenmeye elverişli kişileri evlendirin. Yani yaşı uygun ve e, zamanında geldiyse, o, e, gerek yeterli olgunluğa eriştiyse onları evlendirin. Eğer fakir kimseler ise onları Allah fazlından zengin edecektir. Yani e, kız isteyeni fakir diye geri çevirmeyin diyor. Allah vasidir, Allah alimdir. Burada da zaten e, kadınlarla evlenin çünkü gerçekten onlar mallarla gelir. Yani bereket getirir eve buyuruyor.
Allahu Teala evlenen kişiye yardım eder. Başka bir hadis-i şerif daha var. Üç kişi daha vardır ki Allah onlara, Allah'ın onlara yardım etmesi üzerine bir haktır. Bunlar kimdir? Ödeme niyetiyle efendisiyle yazışma olan köle. Yani bu ne? E, kişi köle e, sahibine diyor ki e, ben diyor çalışacağım diyor. Para kazanacağım diyor. E, beni mesela kaç paraya satarsın? on bin lira. on bin lira para kazanacağım. Sana on bin liraya vereceğim. Beni serbest bırakacaksın. Yani böyle bir köleye Allahu Teala yardım eder. E, yolunu açar. E, namusunu korumak niyetiyle evlenen kişiye Allahu Teala bu kişiye yardım edecektir. E, çekeceği sıkıntılarda yolunu açacaktır. Bir de Allah yolunda cihada çıkan kimse, yani Allah yolunda e, savaşa çıkan veya e, Allah yolunda dini anlatan, dini yaymaya çalışan kimse, Allahu Teala bunlara e, yardım edeceğine dair söz veriyor. Allah onlara, e, Allah'ın onlara yardım etmesi üzerine bir haktır. Hazreti Ömer buyuruyor ki nikahtan başka bir yoldan zenginlik arayana şaşarım. Çünkü Allahu Teala diyor ki eğer onlar fakir kimseyse Allah onları fazlından, yani vereceği yeterli rızık ve kanaatle zengin edecektir. Kanaat doymak tükenmez bilmeyen, yani doymak tükenmez bilmeyen bir zenginliktir. Kanaat de çok önemli bir şeydir. Yani kişi zengin de olmuş olsa, ellerine istemiş olduğu şeyi, her şeyi ele, de, e, ele geçirmiş olsa da kişi kanaatkar değilse gözü hala açtır. Hala doymamıştır. Hala içerisinde zenginlik hırsı, e, doymak bilmek, bitmek bilmeyen e, bir zenginlik hırsı, açlık hissi vardır. Dünyadaki fakirlik, fakirleri doyuramadığımızdan değil, zenginleri doyuramadığımızdan dolayıdır. Rabbim bizleri helalinden, temizinden bol rızık ihsan eylesin. İmtihanımızı fakirlikle değil, zenginlikle de değil, az verip azdırmasın, az verip arattırmasın, çok verip azdırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.